Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar. Bu videoyu çekmekteki amacımız asıl e, araçla ilgili detaylı bilgi vermek değil. Esasına bakarsanız birkaç e, rahatsızlık duyduğum birkaç konuda e, duygularımı sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi yaklaşık yirmi Şubat, e, geçen ay yirmi Şubat'ta bu aracı satın aldık ve o tarih itibariyle Türkiye'ye geleceğini öğrendikten sonra, Türkiye'de reklamları yapıldıktan sonra da sizlere bilgilendirmek adına yeteri kadar bilgilendirme yapılmadığı için Türkiye'de biz de bu konu hakkında sizi bilgilendirmek istedik. Onunla ilgili paylaşımlarda bulunmak istedik. Fakat çok acımasızca e, yorumlar alıyorum. E, çok e, haksız yorumlar. E, buna da işin açıkçası üzülüyorum. Yani burada e, mümkün olduğu kadar sizi bilgilendirmeye çalışırken tabii tecrübemiz, bilgimiz e, yettiği sürece e, her ne kadar da olsun, e, bu işin teknik konularında uzman olmamama rağmen yani araç üzerinde edindiğim bilgiler, e, edindiğim tecrübeleri sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Fakat görüyorum ki e, bir yandan da çok ciddi bir kara propaganda başladı. Birincisi markayla alakalı, ikincisi artık e, şahsi olarak da ağır eleştirilerde bulunuluyor. E, bu adamı izlemeyin, Rusya'dan reklam yapıyor diye. Birincisi ben Rusya'da değilim, Kazakistan'dayım. Yani buradaki e, bayiden almış olduğum aracı kullanım süresince sizinle detaylarını paylaşmaya çalışıyorum. Son zamanlarda özellikle motor hakkında çok ciddi yorumlar yapılıyor. Bazı iyi arkadaşlar, yani bu konunun bilgi sahibi arkadaşlar çok güzel yorumlarda bulunuyor. Bilgilendirme de yapıyor. Fakat e, art niyetli olan insanlar da var. Yani aracın hiçbir işe yaramayacağını, döküldüğünü, işte Rusya'dan videolar izlediğini. Bakın arkadaşlar, bu aracı ben yaklaşık bir buçuk aydır kullanıyorum. Bu araç uzun zamandır bu coğrafyada satılıyor. Ve mümkün olduğu kadar ben bu aracı almadan önce yaklaşık üç ay boyunca bu aracı ben araştırdım. Kullanıcıların tecrübelerini, fikirlerini, paylaşımlarını her platformda araştırdım ve sonra karar vererek bu aracı aldım. Ve hiçbir pişmanlığım da yok. Şu açıdan normalde ben diğer markalarda haddime değil kötülemek ya da onlara çamur atmak gibi bir niyetim de yok. Ama baktığınız zaman yani konforu, lüksü, Bir noktada e, ekonomik fiyata yaşıyorsunuz. Yani bundaki insanların rahatsızlığını ben anlamış değilim işin açıkçası. Ve son zamanlarda birkaç gündür özellikle yapılan yorumlarda aracın motor konusunda çok ciddi ağır eleştiriler yapılıyor. Yani sorsanız esasında belki de aracın yüzünü bile görmemiş, araca bir sefer oturmamış, e, detaylı bilgi hiçbir yerden almamış. Ama neden böyle bir ağır eleştirilerde bulunuyor bilmiyorum. Yani arabanın işte yüz seksen üç beygir mi, iki yüz yetmiş beş tork mu, yüz seksen altı beygir mi, yüz doksan yedi beygir mi? Şimdi arkadaşlar bununla ilgili bazı insanlar da çok ciddi doğru bilgiler verdiler. Bakın şu aracın arkasında da normalde yazıyor. Bu iki yüz doksan T yazmasının sebebi bu iki yüz doksan Newton metre. Yani araç normal verilere göre yüz seksen altı beygir ama bazı ölçümlerde de yüz doksan yedi diye geçiyor bazı ülkelerde. Yani motorun esasına bakarsanız eski nesil yeni nesil diye bir olayı yok. Öncelikle bunu söylemem gerekir. Yani motor aynı motor. Türkiye'ye gelecek olan aracın motoru da aynısı. Farklı bir araç gelmeyecek. Özellikler açısından sadece dikkat edilmesi gereken konu bunun model olarak marka aynı marka. Yani örneğin mesela sekiz Pro alıyorsunuz ama bunun da kendi içerisinde full paketi, ekonomik paketi var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında aracı alırken teknik konularına bakarsanız ara-, araçtaki özellikle sürüş destek sistemleri, emniyet sistemleri, e, önceden kaza uyarı sistemleri, yani daha önce de bilgilendirdiğim gibi yani bu aracın bazı modellerinde şurada altta gördüğünüz radar kapak olarak var ama sistem olarak yok. Bu araçta sistem olarak da var. Yani bazı araçlarda örneğin park sensörü arka tarafta var ama ön tarafta yok. Bu yani o aracın lükslükle alakalı, yani paket dolulukla alakalı bir durumu. Yoksa aracın herhangi bir şeyi yok. Araç bir altı turbo bir motora sahip. Şimdi sürekli aynı eleştiriler yapıyor. Aracın çok yakacağı, on beşten aşağı düşmeyeceği, şehir içinde işte ben, e, şehir içi altmış kilometre sabit hızla gittiğim zamanlar, e, bunun işte bir de İstanbul gibi tra-, İstanbul trafiğinde test et de görelim diyorlar. Bir şey fark etmiyor arkadaşlar. Ara, araçta zaten start stop var. Trafikte kaldıysanız ara-, zaten araba kendiliğinden istop ediyor. Yani bu da işin ekonomik boyutunu değiştiriyor. Diğer taraftan araç bir depoyla kaç kilometre gidiyor? Bakın şimdi aracı açalım. Direkt şuradan anlayacağınız şekilde.
Bakın, aracı çalıştırıyorum. Sizin, sizin de göreceğiniz üzere direkt bakın. Şimdi şuradaki şeylere bakacak olursak, verilere ekran üzerinde arabanın ortalaması bakın beş yüz kilometre yapmışım. Ortalaması sekiz nokta iki. Ne kadar net görünüyor bilmiyorum. Ama şuradan bakın de, benzin depo seviyesine bakın. Yaklaşık yarım depoya gelmiş. Ve bu taraftan kalan benzinle gidebileceğimiz kilometre gösteriyor. Ne kadar? üç yüz kırk kilometre kalan mesafe. Şimdi buradan da siz bir depoyla ne kadar yol yapabileceğinizi zaten görebiliyorsunuz. Anlarsınız yani. Onun dışında ağır eleştiriler yapıp yani bu araç e, alınmaz, satılmaz, son sahibi olursunuz gibi eleştirilerde bulunmak biraz acımasızca oluyor. Diğer taraftan arkadaşlar bakın, benim burada herhangi bir, daha önce de söylediğim gibi markayla yakından uzaktan herhangi bir ilişkim yok. Hiçbir şekilde. Yani ben aracı beğendim, aldım ve çok da memnunum. Hiçbir şikayetim de yok. Şimdi bunun üzerine kalkıp da aracı övmek gibi bir durumum da yok. Ben eksilerini artılarını daha önceki videolarda da sizinle paylaştım. Ama şöyle bir sıkıntı da yaşıyorum. Şimdi yaptığım olayın doğruluk, yanlışlık, hata kısmını anlayamadım. Şimdi bilgilendirme yaparken, şimdi düşünün ki Ramazan ayında e, oruçlu olarak kalkıyorum. Oradaki insanların sorduğu sorulara cevap vermek adına çıkıyorum. İşimi gücümü bırakıyorum ve gidiyorum. Araçla ilgili video çekiyorum. E, test sürüşüne çıkıyorum. E, yakıt seviyesini göstermeye çalışıyorum. Şimdi herkes şunun yorumunu yapıyor. Araç ne kadar yakıyor? Türkiye'de benzin çok yüksek e, fiyatlara. Şimdi bakın, ben de yeni aldığım bir aracı bu iş için kullanıyorum. Olayı şöyle değerlendirin. Ve bunun karşılığında baktığınız zaman binlerce izlenme var, binlerce tıkla, tıklanma var. Bir tane e, ağzına sağlık bir arkadaşımız e, yorumda bulunmuş. Nasıl oluyor binlerce izlenme, binlerce tıklanma oluyor. Ama baktığınız zaman o abone sayısı iki yüz üç yüz. Yani bunu da anlamış değilim ben kesinlikle. Yani sizden rica ediyorum. Eğer ki bu bilgilendirmelerin, bu paylaşımların devam etmesini istiyorsanız bu konuda da e, teveccüh göstermenizi rica ediyorum sizden. Abone olursanız, like atarsanız, yorumlarda da bulunursanız mümkün olduğu kadar ben de bu konuyla alakalı paylaşımlarda bulunmaya devam edeceğim. Şimdi geçenlerde e, dün size e, yedi Pro'nun ön incelemesini paylaştım. Şimdi olayı şöyle değerlendirmek gerekirse, esasına baktı, baktığınızda şimdi hafta sonu eğer bir aksilik olmazsa e, bayiden yedi Pro'yu alacağım ve birkaç günlük test sürüşüne çıkacağım. Şimdi bu olayı şöyle değerlendirin. Bu da bir emektir sonuçta ve ben aracı aldığım zaman sonuçta bayiyle bir sözleşme yapıyorum ve risk alıyorum. Aracın bütün sorumluluklarını üzerime alıyorum. Yani aracın üzerinde olabilecek en ufak bir sıkıntıda, yani Allah göstermesin kaza halinde tabii ki sigorta var, her şey var ama sonuçta bununla dahi uğraşmak için bir mesai harcamak zorunda kalacaksınız. Kalacağım daha doğrusu. Bunun için de rica ediyorum, bu kadar emek harcanmasına karşılık yani bir abone olmayı lütfedin rica ediyorum. Bunun karşılığında ben de yaptığım işle alakalı, ayırdığım zamanla alakalı e, herhangi bir e, sıkıntı yaşamamış olayım. Yani karşılığını almış olayım. Şimdi dediğim gibi yani şeyde sıkıntı yok. yedi Pro'nun da e, tüm test sürüşlerini yapabilirim. Uzun yol e, kullanımında yakıt seviyesini, her şeyini gösterebilirim. Ayrıca Türkiye'de olmayan e, e, dört Pro, Chery'nin Tiggo dört Pro e, ve Türkiye'de yine olmayan e, sekiz Pro Max, yani dört çeker iki bin motor. Daha önceki videomda göstermiştim. Onun da detaylı olarak gösterebilirim. Diğer taraftan e, e, sadece bunlar değil, bir de mesela Türkiye'ye hiç gelmeyen daha önce, aynı zamanda konuşmayı yaparken de bir yandan da aracı size gösteriyorum. Ee, dediğim gibi Türkiye'ye gelmeyen, Türkiye'de şu an bulunmayan ve hatta ben o aracı almayı ilk etapta düşünmüştüm. Çok fazla onunla ilgili zaman harcadım ve araştırmıştım. Çok da beğenmiştim. Yine aynı markanın e, sahip olduğu, yani Chery'nin sahip olduğu Exeed markası. Duyanlarınız belki vardır, internetten görmüş olabilirsiniz. O da full. E, yine baktığınız zaman e, ebat olarak aşağı yukarı Chery Tiggo sekiz ile aynı boyutlara sahip. Özellik ve şey olarak farklılık var içerisinde. Onunla ilgili de ben detaylı video çekeceğim. Sizinle paylaşacağım. Yani diğer markalarda da şu an burada mevcut bulunan E, şimdi ismini zikretmek istemiyorum. Tüm markalarla ilgili e, video çekebilirim. E, yani Mercedes'inden B M W'sine, Hyundai'nden Kia'sına, bunlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Şu an sadece Türkiye'de merak edilen bir konu Chery olduğu için ve özellikle de e, şu an satışa başlayıp ama aracın e, tabi bu kısmını tam net olarak anlayamadım. Aracın yeteri kadar Türkiye'ye gelmemesi ya da e, satışa hiç başlamaması, yani teslimat aşamasına gelmemesinden dolayı bazı sıkıntılar yaşandığını biliyorum. E, bununla ilgili de e, anladığım kadarıyla e, ön peşinatla araçlar satılıyor ve ciddi de sıralar oluşmuş. Bugün bir e, arkadaşın paylaşımına göre bir miktar peşinat verdikten sonra sekiz yüzüncü sıraya yazılmış ve üç dört aya aracın geleceğini, teslim edileceğini söylemişler. Şimdi evet arkadaşlar, diğer taraftan araçla ilgili söylemek gereken şeylerden bir tanesi de, daha önce de çok söyledim, tekrarlıyorum. Araçta bakın beş yıl bu araçta, burası için söylüyorum ama aynı araç Türkiye'ye gelecek. Yani farklı bir üretim yok. Ve bu araç normalde bu marka dünya otomotiv devlerinden bir tanesi. doksan yedi yılında kurulmuş ve arkasında Çin devletinin olduğu, herhangi bir şahsın değil, direkt devletin olduğu bir marka. Bu, bunun altında çok farklı markalarda mevcut. Yani yorumlarda da yazdığım gibi Land Rover, Jaguar'ı satın almış bir marka. Yani ve şu an tamamen mühendislik olarak onlarla ortak çalışan bir marka. Ve şu an bu aracın bulunan bu aracın bütün elektronik kısmı Jap-, e, Bosch firmasına ait. Alt takım, e, karoser kısmı komple antizor e, koruması bulunuyor. beş yıl paslanmazlık garantisi var. beş yıl elektronik kısmı, motor kısmı, şanzıman kısmına garantisi var bu aracın. Yani dünya devi bir otomotiv şirketinin kalkıp da bu şekilde e, bir e, dalavereyle araba satmaya girişimde bulunmasını hangi akıl kârıdır anlayamadım. Yani bununla ilgili yorum yapılması da çok doğru gelmiyor bana. Özetle söylediğim bir şey var. Uygun fiyata şu an konforu yaşayabileceğiniz, her türlü şu an mevcutta bulunan özellikleri yaşayabileceğiniz bir araç. Yani yedi kişilik, Tam e, özellikle aileler için e, çok konforlu ve kullanışlı bir araç. Alt takımı, sürüş esnasındaki konforu, amortisörlerin yumuşaklığı, elektrikli direksiyonun, hidrolik direksiyonun konforunu hepsini yaşayabilirsiniz. Esasında test sürüşüne gittiğiniz zaman bütün bu ön yargıların hepsi yıkılacağına emin olun. Diğer taraftan şunu da söyleyeyim. Yani nasip olursa Mayıs sonu Haziran başı gibi ben bu araçla nasip olursa Türkiye'ye bu araçla geleceğim. Yani orada da bütün uzun yol paylaşımlarını sizinle yapacağım, paylaşacağım. Uzun yoldaki bütün e, iyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz tüm paylaşımları sizinle yapacağım. Ve diğer taraftan parça konusuna gelirseniz arkadaşlar bakın, hangi markayla kıyaslarsanız kıyaslayın. Bu aracın kesinlikle parçaları daha ucuz. Kesinlikle daha ucuz. İstediğiniz yerden bakabilirsiniz. Servisten almak gibi bir zorunluluğunuz yok. Özellikle aksesuar kısımları, arabanın içinin değişik paspas kısımları, özellikle bagaj kısmının paspas kısımlarını. Yani en basit anlatımla AliExpress'e girdiğiniz zaman şu an Türkiye'ye tabii e, vergi uygulanıyor. Ama ona rağmen kıyaslama yapın. Yani tüm aksesuarlarını e, çok uygun fiyatlara bulabilirsiniz. Gerçi bu arabaya hangi aksesuarı takayım derseniz bana kalsa takılacak hiçbir aksesuar yok. Ama dediğim gibi tek yapılması gereken, ha belki içine e, döşemeyi koruma amaçlı e, paspaslar alınabilir. Onun dışında da belki zevke göre, tercihe göre koltuk kılıfları alınır alınmaz onu bilemem. Ben tercih etmem. Kendi arabanın kendi koltuğunu, kılıfını kullanmak isterim. Zaten deri koltuk. Yani onun dışında bütün aklınıza ne geliyorsa, yani fren balatasından tutun da yağına kadar her şeyi internet üzerinden, dünyanın istediğiniz yerinden ulaşma imkanınız var. Arkadaşlar videoyu çok uzatmayacağım. Başınızda çok ağrıtmak istemiyorum bu konuyla alakalı. Yorumlarınızı bekliyorum. Her türlü yoruma gece gündüz fırsat buldukça cevap vermeye çalışıyorum. Olumlu ya da olumsuz. Dikkat ederseniz tüm yorumlarınıza mümkün olduğu kadar cevap veriyorum. Kısa da ya da uzun cevaplarda bulunuyorum.
Son söyleyeceğim. Alanlar güle güle kullansın. Allah kaza bela vermesin. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tekrarlıyorum. Lütfen abone olun. Like atın. Yorumlarda bulunun. Araçla ilgili ne tür sorunuz olursa olsun e, yazabilirsiniz. Dediğim gibi mümkün olduğu kadar sizlere bununla ilgili dilim döndükçe, vaktim oldukça ve edindiğim bilgilere karşılık sizinle paylaşımlarda bulunacağım. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar tekrardan. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.